Bugün Hypixel'de en kötü Bedwars'ımı oynuyoruz. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni Bedwars'tan devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere yine Hypixel'den oynuyoruz. Arkadaşlar bugün tekstür peki takmayı unutmuşum ya. Evet, koymayı işte takmayı koymayı. Adam geliyor mu? Yok. Şimdi bildiğiniz gibi iyi kaplarsın işte daha şey olur. Nasıl desem daha zor kırılır yatak. O yüzden yani end taşı da olmasa bir terakotayla kaplayalım. Şöyle gördüğünüz gibi. Hiç kimse gelmiyor. Bir elmasa gidebiliriz. Bir şey alan birisi kırılmış şimdiden. Hoppa. Şöyle bir düzgün bir ayarlayayım. He. Şöyle senkronize bir şekilde basarsanız yani hızlı bir yol yapabilirsiniz. Dikkat etmek lazım, düşebilirsiniz yani. Ne kadar varmış? 4. Ben bunu alır geri giderim. 4 fazla çünkü. Bence fazla yani. Ben bununla bir sharpness açacağım. Sharpness. Şöyle. Zaten gitsek de bloğumuz yok ki. Kalmamış neredeyse. Bir tane. Eyvah, zırh olabiliyor muyuz? Oluyoruz. Alalım biz zırh o zaman, tamam. Ama o adam geldi. Arkadaşlar hayır. Adam geldi şimdiden ve kırıldık bence ya. Ha, adamın kazması yok. Aldık, tamam. Adam fena oynamıyor ya. Kim blue kırıldı? Komşu gitti bizim. Gel blok alalım.
Adam burada arkadaşlar. Adam burada altta şu an. Vur, aldık, tamam, iyi güzel. İyi güzel, iyi defans yapıyoruz. Şu ana kadar iyi de en azından. İyi de zaten, tamam. Şunları da bir atalım. Hızlıca atalım, gidelim adama. Sarıyı bitirmek lazım yoksa başımıza bela olacak gibi duruyor. Abo attı bu sefer bize. Kazması var. Büyük ihtimalle kırıldık ama. Evet, kırıldık. Hadi. Aldık, tamam. Abo gidiyorduk az daha. Altın elma yememiz lazım. Şimdi adam gelecek. Adam gelmeden gitsek mi yoksa ona bir vs mi at? Önce adam gelmiş bile. Abo. Biraz sıkıntı iş. Abo adam atladı <laughs> direkt. Şimdi maviye gitmeye çalışacağım ama atar mı acaba? Bence atamaz. Ama inşallah fireball falan atmazlar bana. Tamam. Sarıya sonra gideriz çünkü şimdi biraz tehlikeli. Yok tamam, gelmiyor. Çünkü şimdi ölürsek yatağımız da kırıldığı için bir daha doğamayacağız. Sıkıntı yani. Hop şöyle çekelim. Biraz da altın elma alalım. Hemen iki envanteri düzeltelim şöyle. Ama orada birisi var. Ama ıskaladık. Ne yapacağız? Burası da sıkıntılı. Orası da sıkıntılı, burası da sıkıntılı. Sarı burada.
Bir canı kaldı. Hayır. Tamam, aldık. Bir canı kaldı, şey yapamasaydım. Üzülürdüm. Yani ölseydik. Bizim bence bir ortaya gitmemiz lazım ya. Kim o? Herkes kırıldı neredeyse ya, bir white kaldı. O white dışında herkes kırıldı galiba. Tamam, bir tane daha fireball alalım. Bir de white güçlü. Allah dur, sıkıştık burada ya. White'ın bes acaba ne tarafta white? Şu ileride mi acaba bilmiyorum. Buralarda bir yerde. Bir bir koruma 2 geliştireceğim ben. Lazım bence. Hop şöyle. Güzel. Bir tane TNT alalım. Bir tane de altın elma. Blok depolamamız lazım bizim. Şöyle. TNT'yi de koyalım şuraya. Grey duruyor mu? Yok, Grey ölmüş. Hop. Güzel. Ha, white o tarafta, tamam. Belki gidebiliriz. Şu demirleri atalım. Kim kalmış? Ama o düşüyordum az daha. Ha. Red var, ben varım. Yatağı al. Kırdı. Yellow kaldı sadece. Yellow bizim komşu kaldı. Tamam. Hı. Şuradan buraya tuttur ama ben gördü ya fireball'u.
Tutar mı diyeceğim, çok kötü attım. Yemedi ya. Ne yapsak şimdi? Bizden iyi midir onu bilemiyorum ama iyi gibi gözüküyor ya. Oh. Hadi. Yes. Abo. Yılın en iyi fireball'u olabilir. Ama şimdi bu bize gelecek. Bizim de kaçmamız lazım. Çünkü onunla kapışamayız. O elmas set. Bizi şey yaparsa öldürür bizi. Geliyor mu? Geliyor. Oo, 13. İyi, güzel. Bizi fena keser bu be. Kaç lazım? 16 lazım. Hop hop. Şimdi kime doğru şey yenileyelim blok. Hem bir sarıya doğru gideceğim. Oh, sarı abi bu. Sarı burada. Hayır. Öldük ya. İyi oyundu da öldük. Evet. Sarıyı da biz de şey yaptık ya. Ortayı bomboş bıraktık. Sarı gitti. Elmasdır falan çekti. Neyse arkadaşlar. İkinci partımıza geçelim. Arkadaşlar ikinci parttan herkese merhabalar. Bu sefer şeyimi daha iyi kaplayacağım. En taşı. Bu sefer bu haritada daha fazla demir çıkıyor. Yani da Allah yanlış yanlış şeyler aldım. En taşı nerede? Şöyle iyi güzel. Bu sefer şeye defansa biraz daha şeye vereceğim. Önem vereceğim.
Aynen aynen. Aynen.
Şimdi ne yapacağız diye soran olursa camla kaplayacağım. Hop hop hop. Şimdi bize bir 4 daha lazım. Hop. Ha, bize bir tane daha cam lazım. İyi güzel. Şimdi abo, Aqua geldi. Aqua geldi. Aqua ne yapıyor?
Aqua yukarıda. Oradan yol var mıymış ya? Hay ölemem. Ölmedim. İyi güzel. Bir de şöyle kaplayalım. Öleceğiz ya. Bir zırh olalım. Bir şeyler yesek, bir zırh olsak. Hop tamam. Şöyle bir tane altın elma. Allah. Adam fena şey aldı ya nokta. Fena nokta kaldık. Şimdi kırıldık büyük ihtimalle. Evet. Şansa bak, o kadar defans şey yaptık. Sonunda da kırıldık ya. Nerede? Heh, burada. Adamı göremedim ya. Ne şansa bak ha. Şimdi bu sefer bunu gidip kırmalıyız. Tamam. İyi güzel, geldiği gibi attık. Şimdi onu kıracağız. Yok, yetişemedik. Şimdi bunu gel oyuna getireceğiz bunu. Yine şey yapsa da biz kırarız ki. Ama o şeye denk geldik. Fena damage aldık. Fall damage'den öldük ya. Fall damage'den fena öldük ya. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük de böyle oldu. Biraz kötü oynuyoruz. Biraz daha gelişmem lazım bence. Bu bölümler genellikle çok, yani bu aralar çok ölüyoruz, kaybediyoruz oyunları. Biraz daha alıştırma yapmam lazım. Bugünlük de bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.